Amaç ne olabilir hocam burada?
Amaç insanlığı yok etmek. Uyanın artık diyoruz. Uyanma zamanı. Kendi hayatınızı kendiniz yönetebilirsiniz. Yönetilmek yerine. Kimi bunu fark eder, kimi de kaderi olduğu için bilinmeyen içinde kaybolur gider.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Bir haftadır görüşemiyorduk hocam. Nasıl geçti haftanız?
Güzel bir hafta geçti. Bugün de muhteşem bir program olacak inşallah.
İnşallah hocam, sizin olduğunuz programlar genellikle zaten çok güzel oluyor. Ayhan hocamızınki de keza öyle. Hocam bugün sizinle biyoenerji konuşalım istedik.
Tamam.
Gerek takipçilerimiz Instagram'dan, YouTube'dan, Twitter'dan, gerekse danışanlarımızın sürekli ısrarla sordukları, sizden de dinlemek istedikleri bir konu. Uzmanlık alanınız. Bize hocam biyoenerji nedir, nasıl işler bir anlatır mısınız?
Biyoenerji aslında her insanda var olan bir şey. Bedenimizde, içimizdeki enerji bedenlerimizde var. Yaratılışımızın gereği. Ama farklı olan şey ocaklıktır. Her insan içindeki enerji frekansını yükselterek bunu şifaya çevirebilir. Bunu hayat akışına ekleyebilir. Bunu bir sürü alanda kullanabilir. Çünkü bizim bir fiziki bedenimiz var, elimize dokunduğumuz, bir de 4 tane enerji bedenimiz var. Bu enerji, her enerji bedeninin işlevi farklıdır. Biz bunların hepsini enerji boyutunda yükseltip aktive ettiğimizde hem vücut kendi kendini iyileştiren bir mekanizma gibi çalışacak, hem de biz birçok hastalığı, birçok şeyi yenmiş olacağız, kısmet alanımızı açacağız. Enerji alanımızı öyle tatlı hale getireceğiz ki doğru insanları hayatımıza çekip negatif insanları uzaklaştırmış olacağız.
Hocam ben şimdi sizi tanıdığım için ve en az benim kadar sizi tanıyan insanlar sizin hep beden ve zihin arasındaki uyumdan bahsettiğinizi bilirler. Bu konuda da çok fazla soru var. Beden ve zihin arasındaki enerji etkileşimini nasıl sağlarız hocam?
Hani bir fiziki bedenimiz vardı ya, aslında bu enerji bedenlerimizin birbirine iç içe geçmesiyle aynı bir eldiven gibi birbirinin birleşimiyle sadece frekans farkları vardır. En dıştaki beden, yani ruhsal bedenimiz frekans olarak, titreşim olarak en yüksek frekansa sahip olan bedenimizdir. Fiziki beden de en düşük frekansa sahip olan bedenimizdir. Birbirine geçirgen bir yapıdır ve bu direkt zihnimize yansıma olarak geçer. Ruhsal bedenden sonra gelen ikinci bedenimiz zihinsel bedendir. Bundan dolayı işte biz ne düşünürsek onu hayatımıza çekeriz. Çünkü bedenlerimizin içerisinde var. Biz neyi istersek, ama bu şu demek değil. Biz bugün zihnimizden geçirdik ve zihnimizden geçirdiğimiz şey anında olacak diye bir şey yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü biz hep yok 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 dersek, evrene bu mesajı verirsek, Çok uzun bir süre yoku verdik. Nasıl varı alacağız? O zaman bu yoku da bir silmek gerek. Zihnimizden sürekli doğruyu, pozitifi ama bunu kalbimizle birlikte bütünleştirerek geçirdiğimiz anda bir süre sonra bu vara dönüşecek. Kalben, bilinçaltımızla ve bilincimizle hissettiğimiz zaman. Ama bunu yarım yamalak, ya işte nasıl olsa olmuyor deyip yeniden yoka döndüğümüzde bir yok daha ekliyoruz hayatımıza ve zihinsel bedenden evrene bir frekans daha gidiyor. Gene yok oluyor ve bu defa daha önceki var dediklerimizi silmiş oluyor.
Çok güzel anlattınız hocam gerçekten. Ben bunu daha önce de dinlemiştim sizden. Bir kez daha sanki ilk kez dinliyormuşum gibi oldum. Peki hocam bir diğer soruyu da bioenerji ve sağlık olarak, yani enerji dengelemesi ve iyileşme sürecinde bioenerji bize ne katıyor?
Biyoenerji bir titreşimdir. Evrendeki her şey titreşimdir. Evrendeki her şey frekanstır ama bizim bedenimiz de frekansı tamamlar. O yüzden zaten Allah bizi yaratırken öyle bir yaratmış gibi, makine gibi yaratmış. Kendini iyileştirebilen bir sistem oluşturmuş. Ama biz bunu ne yaptık? Genetiği bozulmuş gıdalarla, doğal olaylardan çıkarak, yani doğal beslenmeyerek, kadim şifada doğal bitkiler vardı. Bugünse ilaçlar var. Biz genetiğimizi bozduk. Ama biz kendi titreşim frekansımızı enerjimizle bütünleştirerek bunu yükseltmeyi başardığımız anda ve doğru çakra sistemini entegre ettiğimiz zaman bedenimize, yani biri saat yönünde dönerken biri ters yönde dönmek zorunda. Biz bu dengeyi sağlarsak kök çakra saat yönünde dönen bir çakradır. İçeriye temiz enerjiyi alır. İkinci çakramızsa kirli enerjiyi dışarı atar ve saat yönünün tersi döner. 3 tekrar saat yönünde temiz enerjiyi içeri alırken 4 tersi yönde dönüp kirliyi atar. Biz bu sistemi yeniden bedenimize doğru bir şekilde yönetebildiğimiz zaman bu defa vücut kendi kendini iyileştiren bir sisteme geçmiş oluyor. Aynı zamanda enerji bedenlerimizi besliyor, auramız parlak oluyor ve biz sağlıklı oluyoruz.
Peki hocam malum son dönemlerde çağımızın getirdiği en önemli sorunlardan bir tanesi stres. Geçenlerde bir araştırmaya denk gelmiştim. Sadece ülkemizde değil bütün dünya genelinde kullanılan antidepresan sayısında %100'lük bir artış olmuş. Stresi yönetemiyoruz. Bununla baş edemiyoruz. Biyoenerji, stres yönetimini, günlük hayattaki enerjiyi dengeleme yollarında bize ne vaat ediyor?
Aslında biz stresi yönetebilirdik ama artık yapay saldırılara uğruyoruz. Daha yapay besleniyoruz. Evrenden yapay saldırılar oluşuyor. Çünkü bu sistemin içerisine eklenmiş. Yani bir süre sonra yapay ete geçeceğiz. Doğalını bile yiyemeyeceğiz.
Depremler yapay gelişiyor. Evrendeki yağmurlar bile sistem denge bozulduğu için yapay olarak oluşturulmaya başlandı. Dolayısıyla ne oldu? Normal yağmur yerine sele döndü. İklim bozulmaya başladı. Bu bizim bedenimize yeniden stres olarak ekleniyor. Çünkü yerin altındaki titreşim bozuldu. Yerin altında biz yer çekiminden etkilenen varlıklarız. Dolayısıyla ama siz yerin altındaki akan frekansı değiştirirseniz, bunu hızlandırırsanız, evrenin frekansına eklenirse bu, evrenin frekansında düşüş meydana gelirse insan bedeninde düşüşe sebep olur. Ve bundan dolayı ne olur? Vücudumuzdaki stres seviyesi artar ve bu bize zarar vermeye başlar. Ama siz bedensel enerjinizi yeniden uyumladığınızda stresin etkilerinden kurtulmuş olursunuz. Çünkü bir koruma alanı oluşturursunuz.
Peki hocam, bahsettiğiniz bu yapay faaliyetler, yani daha çok yaratıcı tarafından gerçekleştirilen işte yağmur yağdırmak, deprem yapmak. İnsanoğlu bunları neden yapıyor? Neyi hedefliyorlar sizce? Neden bu son zamanlarda yapay deprem, işte Suudi Arabistan'da görüyoruz yapay yağmur yağdırma olayları. Amaç ne olabilir hocam burada?
Amaç insanlığı yok etmek, kendi konfor alanlarını oluşturmak ve hakimiyet sağlamak.
Halbuki el birliğiyle dünyanın sonunu getiriyor diyorsunuz hocam bir yerde.
Tabii oraya doğru gidiyoruz. Aslında bu bir son değil. Sonu oluşturmayı hedeflemiyorlar. Sadece azınlıkta çok büyük bir güç ve zenginlik oluşturarak kendi konfor alanlarını yükseltmek istiyorlar.
Peki hocam, sizin enerji eğitimlerinizde, özellikle modül eğitimlerinizde, enerji temizliği eğitimlerinizde, karma eğitimlerinizde bir kelime kullanıyorsunuz. Uyanış. Bu uyanıştan kastınız tam olarak ne hocam? Mesela işte biyoenerjiyle uyanış, yani enerji ve farkındalık. Bizde farkındalık ne şekilde oluşuyor? Ne bekliyor farkındalıktan?
Eğer her insan kendi farkındalığını oluşturmuş olsa ailesini koruyabilecek. Uyanın artık diyoruz. Uyanma zamanı. Uyuyan insanlar bu sistemin içinde kaybolup gidecek. Oysa ki kendi sistemini onarabilen, enerjiyi kullanabilen ve bunu doğru frekansa getirebilen, kalp gözünü açabilen, iç sesini kullanabilen insanlar yarın bu negatif enerjiden etkilenmeyecek. Bu yapay oluşumun içerisinde yer almayacak. Çünkü kendi alanını koruyabilecek. Bizde koruma denen bir şey vardır. Allah dostlarıyla bir koruma alanı oluştururuz. Çünkü frekansımız çok yüksektir. Bizim modül 3'lerimiz 100.000 megahertz'tir. Belirli bir frekansta olmadan koruma alanı oluşturamayız. Belirli bir frekansta olmadan Allah dostlarıyla bu enerji desteğini alamayız. Biz bunu başardığımızda öyle bir alan oluşturuyoruz ki kendimizi dışarıdaki negatif enerjilere karşı korumuş oluyoruz. Çünkü bu sistem nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Yerin altındaki enerji aktiflendiği zaman bizim üzerimizde kanallar oluşuyor. Ne oldu? Kök çakramızdaki enerjimizi boşaltıyorlar. Kök çakramızdaki enerjiyi boşalttıkları zaman bir kanalla Kök çakra bizi besleyen çakraydı. Ana çakramız da çok önemliydi. Diğer çakralara enerjiyi aktaran çakraydı. Dolayısıyla ne oldu? Kök çakra kendini besleyemediği için diğer çakralara enerjiyi akıtamıyor. Yani biz düşünsenize, nefes alıyoruz, nefes veriyoruz. Oksijen aldık, karbondioksit verdik. Hep karbondioksitle yaşayabilir miydik? Oksijen seviyesi düştüğü zaman hayati tehlikeye, hayati riske gireriz. Aynı şey çakralar için geçerli. Aynı şey enerji bedenlerimiz için geçerli.
Hocam bir soruyla da şöyle devam edelim. Sizin Instagram canlı yayınlarınızda, YouTube üzerine yayınladığımız videoların altına takipçilerimizden şöyle bir soru geliyor. Hocam ben İstanbul'dayım, hocam ben Ankara'dayım, hocam ben Urfa'dayım. Bu bölgede bize bir biyoenerji uzmanı önerebilir misiniz diye. Biyoenerji uygulama teknikleri ne şekilde gerçekleşiyor hocam? Buralardan da size sorular ileten kişilere bir cevap verelim.
Biz diyoruz ki her eve bir şifacı lazım. Mutlaka olması gereken bu. O yüzden biz eğitimlerimizi Zoom'dan veriyoruz. Yüz yüze vermiyoruz. Evet, kamplarımız var yüz yüze. Ama kamplar farklı, eğitimler farklı. Eğitimlerin tamamı Zoom'dan, uzaktan, dünyanın her yerinden katılımcılarımız var. Şifa meleklerimiz var. Hepsi birbirinden muhteşem bir şekilde yetişiyorlar. Uygulamalı olduğu için rahatlıkla da öğrenebiliyorlar. WhatsApp gruplarımız var. Öğrenemedi, eksik mi kaldı? Bu gruplara dahil olarak eksiklerini tamamlıyorlar. Her modülden sonra WhatsApp grubumuz değişiyor. Soruları cevaplayan, takip eden başka hocalarımız var gene kendi içimizde yetişmiş. O hocalarımızdan cevapları alabilirler. Aynı zamanda istedikleri kadar eğitimlerimize tekrar katılabilirler. Onun haricinde seanslar yapıyoruz. Seansları da gene uzaktan yapabiliyoruz. Çünkü biz uzaktan enerjiyi yönetebiliyoruz. Neden? Kadim şifada Allah dostları vardı. Gene Allah dostlarıyla birlikte yapıyoruz biz bu şifamızı.
Yani hocam eğitim alabilmek için sizinle aynı şehirde olmak gerekmiyor değil mi? Öyle anladık.
Gerekmiyor.
Başka şehirlerden de katılabilirler.
Aynen öyle.
Buradan o zaman izleyicilerimize de seslenelim. Nerede olursanız olun hocalarımızla eğitim alabilme imkanınız var. Teknolojinin gelişmesi de bu konuda iyi bir alternatif oluşturdu bize.
Pandeminin iyi yönü ve kötü yönü vardı.
Evet hocam, bir de pandemi geçirdik hocam.
Pandemide evet hastalıklar vardı ama bir yönü de bize hayatta kalabilmeyi öğretti.
<laughs>
Zoom'u kullanmayı, hayatı kolaylaştırmayı öğretti. Bundan sonra olmasın tabii inşallah ama yeni pandemiler oluşacağı için sizler enerji frekansınızı doğru kullanmayı başarabilirseniz, kendinizi arındırmayı, kendi içinizdeki enerjiyi ve frekansı kullanarak çakra sisteminizi onarıp kendi kendini iyileştirme yetinizi oluşturduğunuz zaman siz bu hastalıklarla boğuşmazsınız. Bu pandemiden etkilenmezsiniz. Yarın kıtlık olacak. Kıtlıkta toprağı şifalandırabileceksiniz. Nasıl insan bedenini şifalandırıyorsak toprağı da şifalandırabiliriz. Peki birçok insan kıtlıktan etkilenirken siz kendi toprağınızı şifalandırarak işleyebilir hale gelebilirsiniz. Bir sürü artısı daha var. Kendi hayatınızı kendiniz yönetebilirsiniz. Yönetilmek yerine.
Peki böyle bir şey güzel olmaz mıydı? Bizler faydalanıyoruz, şifa meleklerimiz faydalanıyor. Neden sizler de bizlerden biri olmayasınız ki?
Doğru söylediniz hocam açıkçası. Ancak ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Bu eğitimler alan insanlar zaten bu konunun ne kadar kıymeti, ne kadar önemli olduğunu eğitimin sonunda anlıyorlar. Hatta niye daha önce yapmadım diye geri dönüşlerde bulunuyorlar ama bu eğitimden hiç haberi olmayan insanların ön yargıları var haliyle. Ya da doğru kaynaklardan doğru bilgiye erişemediler. O yüzden biraz uzak kaldılar diye düşünüyorum. Ama yine de son zamanlarda en azından bundan 10 yıl, 15 yıl öncesine göre, çünkü kadim de bir öğreti bu, biyoenerji öğretisi. Binlerce yıldır insanoğlunun hayatının ortasında. Ama 15-20 yıl önce özellikle bizim ülkemizde çok daha büyük bir önyargı vardı. Kimse bu konu hakkında bir bilgiye sahip değildi. Son zamanlarda biraz daha arttı bu sayı. Siz nasıl görüyorsunuz bu olayı?
Şu anda ufacık bir çocuk bile artık enerjiyi öğrendi. Herkes ocaklığın ne olduğunu biliyor. Herkes hayatına yavaş yavaş almaya başladı. 15 yaşındaki bir çocuk beden ve çakra taraması annesi bizimle tanıştırıyor. Beden ve çakra taraması aldırmak için. Bu 15 yaşındaki çocuk bile artık şifanın kendi bedenimizde olduğunu biliyor. Bilerek arıyor bizi. Soruyorum öncesinde, çakraların ne olduğunu biliyor musun? Enerji sistemimizi biliyor musun diyor. Evet diyor, okumuştum, biliyorum. Ya da videomuzu izlemiş. Bu muhteşem bir şey. Gerçekten muhteşem bir şey. Gurur duyuyoruz bundan. Artık küçücük çocuklar bile enerjinin ne olduğunu ve hayatına nasıl bir katkısı olduğunu bilirken vatandaşlarımızın bunu bilmemesi gerçekten üzücü. Ama tabii ki herkes kendi kaderini yaşar. Kimi bunu fark eder, kimi de kaderi olduğu için bilinmeyen içinde kaybolur gider.
Hocam çok güzel bir sohbetti açıkçası. Son olarak size neden biyoenerji eğitimi alsınlar diye soralım.
Kendi hayatlarını güzelleştirmek, ailesinin ve çocuklarının hayatlarını güzelleştirmek ve negatif enerjilerden korunmak, hayatın bize bundan sonra vereceklerinden korunmak için, etkilenmemek için, kendi şifasını kendi içerisinde oluşturabilmek için, daha yaşam kalitesini yükseltmek için, iç sesini kullanabilmek için, kalp gözünü açabilmek için daha birçok şey sayabilirim.
Yakın tarihte galiba bir ücretsiz bir eğitiminiz de olacak hocam. Orada izleyicilerimize bir şey söylemek ister misiniz konu hakkında?
Evet, yakın tarihte çakra eğitimimiz var, regresyon eğitimimiz var. İkisi de ücretsiz. Çakra eğitimini her ay veriyoruz ama regresyon eğitimini uzun süredir vermiyorduk. Regresyonun içerisinde de karmayı öğrenecekler. Karmanın hayatımıza etkilerini öğrenecekler. Hipnoz bilgisi de içeriğinde. Bilinçaltından da bahsediyoruz. Atalarımızın hayatlarımıza nasıl bir etkisi olduğunu ve hayatımızı nasıl kararttığını da anlatıyoruz. Yani aslında hepsi bunların bir bütün. Halkımızı bilinçlendirmek adına regresyon eğitimini de vereceğiz. Bunun yanında tabii çakraları bilmeden olmaz. Çakraları bilmeden hiçbir şey olmaz. O yüzden bilinçlendirmek adına bir de ücretsiz çakra eğitimimiz var.
Peki hocam, ben sizi tanımıyorum. Peki nasıl katılacağım bu eğitime?
Bunun için ofisimizi arayabilirler. Gene çakra Postumuzun altında ve regresyon postumuzun altında bir form var. Ona tıklayacaklar. Ona tıkladıktan sonra tabii oradaki gerekleri de yerine getirmek gerek. Önce bizi beğenecek, YouTube kanalımıza abone olup takip edecek, Instagram'ımızı takip edecek. 3 arkadaşını etiketleyecek. Altındaki formu dolduracak. Orada bir link var. Ona tıklayacak. Oradaki formu dolduracak. Ve sanıyorum ertesi günü ona bir mesaj geliyor. O mesajı tıklayarak Telegram grubumuza katılacak. Eğitimden önce Telegram grubumuzda bu Zoom linki paylaşılır ve her eğitimimize 1000 kişi ücretsiz olarak katılabilir.
Hocam çok teşekkür ederiz her şey için, verdiğiniz bütün bilgiler için. Konuşmanın arasında bir kıtlık dediniz. Haftaya onu çekelim isterseniz. Buradan da şimdiden izleyicilerimize söyleyelim.
Tamam.
Haftaya da kıtlık videomuzu çekelim. Artık ne zaman yayınlanır onu da akışa göre ayarlayalım. Söylemek istediğiniz bir şey varsa hocam seyircilerimize, izleyicilerimize son olarak.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bazen arıyorlar bizi, diyorlar ki ya bizim niye duru görümüz açılırsa biz bundan korkmalı mıyız, korkmamalı mıyız? Herkesin duru görüsü açılmaz. Bir kere herkesin duru görüsü, evet isterseniz açabilirsiniz ama herkesin iç sesi açılır. Şimdi ben bu kadar insana beden ve çakra taraması yapıyorum. Aynı şekilde Ayhan. Zannediyor musunuz ki biz korkacağımız şeyleri yaşıyoruz? İnsanlara yapılmış muska büyüleri başlarının üzerinde hediye paketi olarak görüyoruz.
Evet.
Duru görü bizi ürkütmeyeceğimiz şekilde bizim anlayacağımız bir dilde gelir. Kontrolsüz açıklık dediğimiz şey aslında tehlikelidir. Bundan korkmalısınız. Birçok insan kontrolsüz açık ama bu kontrollü hale geldiğinde tam tersi bizim korkacağımız değil, hayatımızı koruyacağımız kaliteli bir alan oluşur. YouTube kanalımıza abone olun ve aşağıya lütfen yorumlarınızı bırakın. Eğer bu videoları sevdiyseniz devamını çekelim. Konu olarak da aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Neyi bilmek, neyi öğrenmek istiyorsunuz? Hepinizi çok seviyoruz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.